Evet, bu videoda İslamiyet öncesi Türk şiirinin özelliklerini konuşacağız. İslamiyet öncesi Türk şiiri dediğimiz bilinmeyen bir tarihten, yani karanlık bir devreden on birinci yüzyıla kadar uzuyor. Sözlü ve yazılı olmak üzere ikiye ayrılıyor. Belli başlı özelliklerine bakalım. Genellikle sözlü ürünlerden oluşuyor. Şiir ağırlıkta, atlı göçebe kültürün izleri görülüyor. Ürünler anonim, yani söyleyeni belli değil. Yabancı dillerden uzak, saf, sade bir Türkçe ile kaleme alınıyor. Aşk, tabiat, ölüm, kahramanlık, savaş konuları sıklıkla işleniyor. Genellikle yedili, sekizli hece ölçüsü ve yarım kafiye kullanılıyor. Nazım birimimizde dörtlük. Peki ürünler müzik eşliğinde, yani kopuz adını verdiğimiz telli saz eşliğinde söyleniyor. Somut, böyle gündelik hayata dair benzetmelerden yararlanılıyor. O yüzden daha böyle somut bir edebiyat olduğu söylenir. Sığır, şölen ve yu adı verilen çeşitli dini törenlerde ortaya çıkan ürünler bunlar. Peki bu törenlerde şaman, kam, baksı, oyun, ozan adı verilen saygın kişiler var. Bunların müzisyenlik yönü de var. İşte böyle Lokman Hekimlik yönü de var. Yöneticilik vasıfları da var. E, böyle halkın önderliğini yapmış dini yönü de olan isimler bunlar. Peki bu kişiler kopuzlarıyla bu törenlerde bazı destan parçalarını veya koşuk, sago adı verilen şiirleri söylüyorlar diyoruz. Peki dönemin ürünlerine başlıyoruz. Sözlü dönemin ürünlerinin ilki koşuk. Daha çok aşk, yiğitlik, doğa ve savaş konuları anlatılıyor. Sığır ve şölen törenlerinde kopuz eşliğinde söyleniyor. Hece ölçüsü ve dörtlüklerle oluşturuluyor. Özellikle hecenin yedili ve sekizli ölçüsü kullanılıyor diyoruz. Kafiye düzeni olarak karşımıza düz kafiye düzeni geliyor. Yani A, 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 B, C, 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 B, D, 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 B şeklinde. Koşuklara baktığımız zaman halk şiirimizdeki mani ve koşmalara kaynak olduğunu görüyoruz. Genellikle yarım kafiye kullanılıyor. Şimdi koşuklar biçim ve içerik yönüyle halk edebiyatındaki koşmaya, İçerik yönüyle ise divan edebiyatındaki gazele benzer diyoruz. Şimdi örnek bir koşuk metni verdik. Kelde esin esneyu, kadga tükel osnayu, kirdi bodun kasnayu, kara bulut kükreşür <laughs> diye <laughs> böyle güzel bir e, koşuk örneği de var diyoruz. Bunun tabii günümüz Türkçesi ve e, dörtlüklerin devamı için ne yapıyoruz? E N S onuncu sınıf edebiyat defter ediniyoruz. Peki Sagu'ya geçtik. Sagu ne? Sagu yu törenlerinde, yani ölen kişinin ardından yapılan yas törenlerinde kopuz eşliğinde söyleniyor. Ölen kişinin erdemleri ve o ölümden duyulan acılar dile getiriliyor. Yine dörtlükler halinde yedi ve sekizli hece ölçüsü tercih ediliyor. Biçim ve içerik yönünden halk edebiyatındaki ağıt, İçerik yönündense divan edebiyatındaki Mersiye'ye benzer diyoruz ve meşhur Alper Tunga Sagusu'ndan da bir örneğimiz var. İlk dizeyi mutlaka okumak lazım. İlk dize değil, ilk dörtlüğü.
Alper Tunga öldü mü? Issız Acun kaldı mı? Ödlek öcün aldı mı? Emdi yürek yırtılır diyoruz. <laughs> Peki sav çok güzel sav. Dönemin özlü sözleri yani atasözleri. Ee, buna böyle divan edebiyatında mesel ya da darbu mesel adı verilmiş. Böyle şiir üslubuyla oluşturuluyor. Daha çok mesela bugün işte aç ne yemez tok ne demez. Ee, atasözü çok çok eski, aç ne yemez, tok ne timez şeklinde karşımıza çıkmış. Burada böyle hem günümüz Türkçesi karşılıkları hem de o dönemdeki söylenişiyle atasözleri örnekleri var diyoruz ve destana geçiyoruz. Çok önemli bu sözlü dönem ürünlerinin olduğu süreci o karanlık devreye destan dönemi diyen kaynaklar, araştırmacılar da var diyoruz. Peki destanlar. Milletlerin tarihinde derin izler bırakan savaş, göç, afet, kıtlık gibi olayların etkisiyle halk arasında söylene gelen milli karakter taşıyan uzun, manzum hikayelerdir diyoruz. Toplumun ortak görüşlerini ve toplumun önde gelen seçkin kişilerini konu alıyor. Toplum hayatına derin izler bırakan savaş, yiğitlik, doğal afet, kahramanlık gibi konuları ele alan uzun, manzum ürünler, yer ve zaman belirsiz olaylar, olağanüstü, hacimce uzun oldukça ve olağanüstü nitelikler taşıyor. Milli, milli dil ve nazım şekilleriyle söyleniyor. Az da olsa böyle nazım nesir yani şiir, düz yazı, karışık şekilde olan destanlar da var. Daha çok nazım yani şiir şeklinde söyleniyor. Şimdi destanlar üç safhada oluşuyor. Bu ne? Bir tane çekirdek. Bu olay. Bunun etrafında böyle yayılma dediğimiz bu olay anlatılıyor, anlatılıyor. Halk arasında çeşitli işte anlatıları meydana geliyor. Sonra bir tanesi geliyor ve bunu derleyip yazıya geçiriyor. O yüzden destan üç aşamada gerçekleşir diyoruz. Zaten bunu ayrı bir ünite olarak tekrar konuşacağız. Şimdi şöyle kabaca baktığımızda İslamiyet öncesi Türk destanlarında neler var? Altay Yakut Türklerinin Yaratılış, Saka İskit Türklerinin Şu ve Alper Tunga destanı, Hunların Oğuzkan ve Attila destanı, Göktürklerin Bozkurt ve Ergenekon ve Uygurların Türeyiş ve Göç destanlarını görüyoruz. Şimdi burası İslamiyet öncesi Türk şiiri ve onun özellikleriyle özellikle sözlü dönem ürünlerinin. Şimdi ise İslamiyet etkisindeki Türk şiirine geçiş yapıyoruz. Tabii geçiş yapıyoruz dedik. Bunun bir geçiş süreci olacak. Çünkü İslamiyet öncesinde konuştuk. İslamiyet kabul edildi. Arada böyle bir üç dört tane eserimiz var. Bu eser o geçişi sağlayan eserler. O yüzden geçiş dönemi eserleri adı veriliyor. Neden? Hadi gelin özelliklerine bakalım bu dönemin. Türkler arasında İslamiyet'in yaygınlaştığı kabul edilen onuncu yüzyılla divan edebiyatının başlangıcı olarak kabul edilen on üçüncü yüzyıl arasındaki döneme geçiş dönemi diyoruz. İslamiyet öncesi dönemdeki kültürle İslamiyet sonrası kültürün iç içe olduğu bir dönem ve eserler.
Peki İslamiyet'in kurallarını topluma öğretmeyi, halkı bilgilendirmeyi ve eğitmeyi amaçlıyoruz. Biz bu dönemdeki eserlerle doğruluk, sabır, cömertlik gibi böyle erdem e, davranışlarını konu olarak, tema olarak işliyoruz. Eserlerimizde Arap ve Fars edebiyatından da alınan yeni nazım biçimleri, mesela Mesnevi gibi bunları da kullanıyoruz. Hem heceyi hem aruz ölçüsünü e, bu metnin içerisinde görüyoruz. O yüzden hem beyit var hem dörtlükle yazılmış kısımlar var diyoruz. Peki İslamiyet'in etkisiyle Arapça ve Farsça sözcükler, tamlamalar kullanılmaya başlanıyor. Hakaniye lehçesiyle, yani Karahanlı dönemindeki Türkçe ile yazılıyor bu eserler ve ağırlıklı olarak didaktik tarzda kaleme alınıyorlar diyoruz. Peki İslamiyet'in kabulüyle yaşanan değişimler gerek konu gerek alfabe, dil ve anlatım bakımından on bir on ikinci yüzyıllarda oluşturulan eserlere yansıyor. İlki Kutadgu Bilig. Şimdi Kutadgu Bilig ne demek? Saadet ve mutluluk veren bilgi demek. Yazarımız kim? Yusuf Has Hacip. Ne zaman yazmış? bin altı yüz, bin altmış dokuz ile bin yetmiş, yani on birinci yüzyılda. Kime yazmış? Karahanlı hükümdarı Tabgaç Buğra Han'a yazmış, ona sunmuş. Şimdi bu esere baktığımızda Aruz'un kullanıldığı ilk eser Aruz'un feülün, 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 feül kalıbıyla yazılıyor. Biz buna Şehname kalıbı da diyoruz. Mesnevi şeklinde altı bin altı yüz kırk beş beyit olarak yazılıyor ve yüz yetmiş üç tane de dörtlük var. Peki ne bu eser niçin yazılıyor? Burada toplum hayatındaki bozuklukları düzeltecek, insanı mutlu edecek yollar bulmak. Bu yolları devrin hükümdarına öğütler halinde göstermek amaçlanıyor. Bu yönüyle eser bir nasihatname ve siyasetname örneği oluyor. Ahlak, dinin önemi, devlet idaresi gibi konuları da deniliyor diyoruz. Peki Hakaniye e, Türkçesiyle yazılan didaktik bir eser, alegorik yani sembolik bir eser, yani temsili karakterler var demek. İnsanı mutluluğa ulaştıracak kavramlar sembolik şahıslarla temsil edilmiştir diyoruz. Burada kişimiz var. Küntogdu, Aytoldu, Ögdilmiş ve Odgurmuş. Bunun görevleri ve bunun temsil ettiği kavramlara bakalım. Küntogdu hükümdar görevinde kanun ve hukuku temsil ediyor. Aytoldu vezir görevinde saadet ve mutluluğu temsil ediyor. Ögdilmiş vezirin oğlu akıl, zeka ve anlayışı temsil ediyor. Odgurmuş böyle vezirin kardeşi, bilge bir kişi, bir derviş olarak geçiyor. O da kanaat, akıbet yani hayatın sonunu temsil ediyor diyoruz. Kutadgu Bilig çok çok önemliydi. Onu kapattık ve açtık. Divan-ı Lügati Türk geçiş döneminin ikinci en önemli eserindeyiz. on birinci yüzyılda Kaşgarlı Mahmud tarafından yazılıyor. Bağdat'ta Halife Ebul Kasım Abdullah'a sunulan bir eser. yedi bin beş yüz sözcüğün Arapça karşılığı veriliyor.
Şimdi niye? Çünkü Türk dilini Araplara öğretmek amacıyla yazılıyor bu eser ve Türkçe Arapça yazılan bir sözlüktür diyoruz. Peki Türkçe sözcüklerin karşılıklarını gösteriyor ve bunu halk dilinden derlediği sav, sagu, koşuk örnekleriyle açıklıyor. Yani bakın sözlü dönem ürünleriyle açıklıyor. İşte buraya bir e, ünlem koyalım, bir yıldız atalım. Neden? Hani o bilinmeyen karanlık dönem diyoruz ya, işte o döneme ışık tutan, o dönemi aydınlatan bir eserdir. Divan-ı Lügat-ı Türk sözlü dönem ürünlerinin örneklerini bize verir. Bu yüzden de çok kıymetlidir bu eser diyoruz. Peki sadece Türk dilleri hakkında bilgiler değil, Türk boyları ve coğrafyası ile Türklerin örf ve gelenekleri üzerine de önemli bilgiler barındırıyor. Bu yönüyle mesela ansiklopedi olarak nitelendiriliyor. Devrin Türk dünyasını gösteren bir haritada esere eklenmiş. Ele geçen tek nüsha var. O da Diyarbakırlı Ali Emiri tarafından bir sahaftan alınarak kamuoyuna anlatılıyor. Şimdi şöyle ilklerine baktığımızda Türkçenin ilk sözlüğü, ilk dil bilgisi kitabı bir. İlk Türk Dünyası Ansiklopedisi iki. İlk folklor yani halk bilimi derlemesi olarak nitelendiriliyor. üç. Türk Edebiyatı tarihinin ilk antolojisi olarak kabul ediliyor. Bu da dördüncü ilki diyoruz. Ve geçiyoruz Atabetül Hakayık. Atabetül Hakayık hakikatlerin eşiği demek. on ikinci yüzyılda yazılıyor. Edip Ahmet Yükneki tarafından Karahanlı Bey'i Muhammed Dad Sipahsalar'a sunuluyor. Aruz vezniyle kaleme alınıyor. Dini, ahlaki, didaktik bir eser. Bilginin yararı, bilgisizliğin zararı, dilini tutmanın erdemi, dünyanın dönekliği, cömertliğin övülmesi, cimriliğin yerilmesi, kibir, harislik, zamanın bozukluğu gibi bakın pek çok konu. Özellikle ahlaki konu, özellikle erdem konuları ele alınıyor. Pardon, mikrofonu dokundum. İnşallah ses rahatsız etmedi. Peki eser kırk beyit ve yüz bir dörtlük olmak üzere dört yüz seksen dört mısradan oluşuyor. on dört bölümden oluşan eserin giriş kısmında kaside ve mesnevi var. Dörtlükler manilerdeki gibi A, A, B, A şeklinde kafiyeleniyor diyoruz. Peki Kutadgu Bilig'e göre Arapça ve Farsça kelimeler daha çok kullanıyor ve daha sanatkerane yazılıyor diyoruz. Mesela Kutadgu Bilig'i öğrendik, Divan Lügat-ı Türk öğrendik. Bunlar daha didaktik ağırlıktaydı. Atabetül Hakayık'ta ise Edip Ahmet Yükneki'nin dilinin daha böyle sanatkerane bir üsluba yaklaştığını söylüyoruz. İslamiyet öncesi Türk şiirinde görülen dize başı kafiye sıklıkla kullanılıyor. Hakaniye lehçesiyle yazılıyor ve çeşitli sanatlar, özellikle telmihe sıkça yer veriliyor. Peki sırada son eserimiz Divanı Hikmet var. Peki on ikinci yüzyılda Hoca Ahmet Yesevi tarafından yazılıyor. Yesevi Piri Türkistan, Türkistan'ın bilge önderi olarak meşhur olan bir isim. İlk mutasavvıf. Aynı zamanda kendisi eserin yazılma amacı halka İslamiyet'i öğretmek.
Hikmet, hoş, yararlı anlamlarına gelen şiirler şöyle ki, Hoca Ahmet Yesevi devrinde hani şeyh, pir, hoca olarak bilinen bir e, tasavvuf ehli, ilk mutasavvıf olarak geçiyor kaynaklarda. Kendisi böyle öğrencileriyle, etrafındaki kişilerle böyle hikmet adını verdiği, hoş, hayırlı anlamlarına gelen, o hoş ve hayırlı fikirleri, konuları işleyen şiirler söylüyor. E, ve bu şiirler işte hikmet adı veriliyor. Bu şiirler de o öğrencileri tarafından derleniyor, toparlanıyor ve yazıya geçiriliyor. Hani yoksa e, Hoca Ahmet Yesevi'nin oturup da bir masada işte elinde kalem, <laughs> divit hokkasıyla yazdığı bir kitap değil. Onun söylediği hikmetlerin yazıya geçirilmesiyle oluşturulan Hikmetler Kitabı anlamına geliyor. Divanı Hikmet adlı eser dörtlükler şeklinde e, oluşturuluyor ve dörtlükler A B A B, C C C B dediğimiz düz kafiye şeklinde kafiyeleniyor diyoruz. Daha çok yedili ve on ikili hece ölçüsüyle burada hikmetlerin oluşturulduğunu görüyoruz. Peki tabii bazı hikmetlerde aruz ölçüsü ve beyit de kullanılıyor. Hakaniye yani Karahanlı Türkçesiyle kaleme alınıyor. İlahi aşkın konu edildiği eserde tasavvuf edebiyatının ilk örneği diyoruz değil mi bu esere? Aynı zamanda Ahmet Yesevi de ilk mutasavvıf şair oluyor. Eser iki bin iki yılında UNESCO tarafından dünya tarihi eser olarak kabul görüyor diyoruz. Şimdi geçiş döneminin anlatımını, İslamiyet öncesi Türk şiirinin anlatımını konuştuk. Şimdi birkaç tane de soru çözüp bu haftayı, bu konuyu da böyle çok güzel bir şekilde öğrenip kaldıralım. Peki hangisi geçiş döneminin özelliklerinden biri değildir diye sorulmuş. Arap alfabesinin yanında Uygur alfabesi de kullanılmıştır. Şiirlerde hem dörtlük hem beyit nazım birimleri yer alıyor. Dilde Arapça ve Farsça sözcükler görülmeye başlanıyor. Öğüt verici eserler yazılıyor. Eserler aruz ölçüsüyle oluşturuluyor. Hece kullanılmıyor diyor. Hayır, kullanılıyor. Ne demiştik? İslamiyet öncesinin unsurları da, İslamiyet sonrasının unsurları da var. Hece ölçüsü İslamiyet öncesi, aruz İslamiyet sonrası, bu ikisini birden gördüğümüz eserler bunlar. O yüzden E seçeneği yanlış bir bilgi oldu bizim için diyoruz. Peki bu parçada ben diyerek eseri ve kendisi hakkında bilgi veren geçiş dönemi sanatçısı kimdir diye sorulmuş. Ben onların ülkelerini, bozkırlarını inceledim. Türk, Türkmen, Oğuz, Çiğil, Yağma ve Kırgız lehçelerini ve kafiyelerini öğrendim. Bakın Türk lehçeleri üzerine çalışma yapmış. Zaten ben onların dilde en doğruyu bilenlerinden, anlatımda en açık olanlarından, akıllıca en yetkinlerinden, soyca en köklülerinden, mızrakta en iyi atıcılarındanım demiş maşallah. Ee, kendini de güzel güzel övmüş. Hakkımı verim diyor. Başkasının <laughs> vermesine gerek yok. Ben hakkımı kendim verdim diyor. Güzel. Peki böylece her boyun dili bende en mükemmel şeklini buldu demiş. Sonra bu kitabı en iyi şekilde düzenleyerek yazdım. Yüce Allah'ın yardımına sığınıp kitabımı, yani Divan Lügat-ı Türk. Kimindi bu? Kaşgarlı Mahmut. Kendinden de bu kadar güzel bahsetmiş. Yaptığı işleri güzel güzel anlatmış. Ben diyen kişi Kaşgarlı Mahmut oluyor diyoruz.
Peki geçelim bir de şu soruyu çözelim. Bu parça aşağıdakilerin hangisinin niteliklerini taşımaktadır diyor. on birimde rahmet derya tolup taştı. Allah dedim şeytan mindin yırak kaçtı. Ha yo heves mavi menlik turmay köçtü. on ikide bu sırlarını kördüm buna demiş. Şimdi dil olarak baktığımız zaman e, böyle o eski Türkçe, yani günümüz Türkçesi yok. Doğru mu? Şimdi o zaman günümüz Türkçesi yoksa Batı etkisindeki Türk Edebiyatı seçeneği bizim için ne oldu? Elendi. Divan Edebiyatı seçeneği de elendi. Çünkü dili o kadar ağır değil. Çok böyle Arapça, Farsça tamlamalar yok. Ee, sanat olarak böyle çok sanatlı değil, daha didaktik tarzda bir eser olduğunu görüyoruz. İslamiyet öncesi de olamaz. Neden? Çünkü İslamiyet'le ilgili kavramların olduğunu görüyoruz. Aşık tarzı halk edebiyatı olsaydı mesela bu bir güzelleme örneği olabilirdi. O zaman işte daha lirik konuların olması gerekirdi. Taşlama olsaydı daha eleştirel, siyasi konuların olması gerekirdi. İşte e, ağıt olsa ölümden bahsetmesi gerekirdi. Koçaklama olsa yiğitlik, mertlik onlardan bahsetmesi gerekirdi. Peki eserin içeriğine baktığımızda daha böyle eski Türkçenin unsurlarını, daha böyle Karahanlı Türkçesinin unsurlarını barındırıyor. Dörtlük şeklinde yazılmış ama içerisinde İslami unsurlar da var. Konu olarak da o şekilde İslamiyet'in etkisinde. O zaman demek ki bu ikisinin özelliklerinin görüldüğü bir süreç. Yani geçiş dönemi Türk Edebiyatı örneğidir diyoruz ve bu videoyu burada bitiriyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla konu anlatımı, daha fazla soru için E N S onuncu Sınıf Edebiyat Defteri alıyoruz ve bunları çalışıyoruz. Görüşmek üzere sonraki videolarda.